Yine gelin kardeşim, arayı açmayın.
Arada sen de kaç ama. Hep ben geliyorum oğlum.
Tamam inşallah.
Yusuf oğlum Allah tamamını erdirsin inşallah.
Sağ olun İkbal teyze, ayağınıza sağlık.
Ayol uçakla gideydiniz keşke. Şimdi bu çok zor olmayacak mı arabayla gitmek?
Araba yolculuğu iyi geliyor anneme. Hem dura kalka gideriz biz. Devir ekonomi devri Hamiyet anne.
İyi yolculuklar evladım.
Teyze. Çınar Beyler nerede? Gittiler mi?
Gidiyorlar, kapıdalar. Ne oldu ki? Allah Allah. Ne işi olur ki benimkinin Ilgazlarla?
Çınar Bey! Çınar Bey durun.
Nedir bu başımıza gelenler?
Anne ben sana şimdiden söyleyeyim. Evlendikten sonra Yusuf'la Toprak'ı aynı evde yaşatamam ben. Bakma öyle, yaşatamam. Ateşle barut yan yana durur mu?
Kızım ne diyorsun sen? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Hem olur mu öyle şey? Ya kardeşine güvenmiyor musun? Toprak seni üzecek bir şey yapmaz, yapamaz. Bunu bilmiyor musun sen?
Bak bilmiyormuşum. Ben ona güvendim, sordum bir kere. Al yalan söyledi işte bana. Nasıl güveneceğim bu saatten sonra söyle.
Havva, bak bu kadar kızma, günahtır. İnsan düşüncelerinden mesul olur, duygularından değil. Toprağın içine bir ateş düşse yüreğine taş basar, bir kenarda sessizce oturmasını bilir. Bilmiyor musun sen?
Ben de onu istiyorum işte. Gitsin köşesinde otursun artık. Gelsin burada yaşasın sizinle ben nasıl yaşadıysam. Of, of. Allah Allah, yüreğim daraldı artık.
Teklifimi kabul ettiğin için sana minnettarım. Teşekkür ederim Toprak.
Yalnız benim size bir şey söylemem lazım. Ben daha bu sabah boşandım. Evliydim.
Evli miydin?
Evet, evliydim. Bu bir sorun olur mu?
Hayır. Hayır olmaz.
Oğlum ne oluyor Allah aşkına? Gidip bir baksana.
Anne ayıp olur şimdi. Ne bileyim konuşuyorlar işte.
Ben avukatımla konuşacağım. Buradan evlenip gidersek bizim için iyi olacak. Hem benim eşim olarak İstanbul'a ayak basarsan sen de rahat edersin.
Hayırdır bir şey mi oldu?
Kardeşim,
Hayırdır Toprak?
biz Toprak'la evlenmeye karar verdik.
Hiç mi hakkım yok Toprak? Beni hiç mi düşünmüyorsun? Ben olmasam ne ablan ne sen bu konağa girebilirdiniz. O Çınar Ilgaz seni gördüyse benim sayemde gördü. Bir yere göndermiyorum, gidemezsin.
Başka çarem yok teyze.
Kız ne demek başka çarem yok. Kapı gibi teyzen var burada. Hem onu da geçtim. O Havva sen gidersen dadanır bana, koyar beni kapının önüne.
Teyze burada kalsam da elimden ne gelir ki artık? Hem bak öyle bir şey olursa bana gelirsin İstanbul'a. Benim sana kapım her zaman açık.
Kız saçma sapan konuşma. Hangi akla hizmet hiç tanımadığın bir adamla evleniyorsun ya?
Senin hakkına hizmet ediyorum işte. Sen demedin mi yaşlanana kadar ablanla Yusuf Bey'in aşkını seyredeceksin diye. Benim de bir kısmetim çıktı. Fena mı? Hiçbir şeye şahit olmak zorunda kalmayacağım.
Salak. Salak. Dediklerimden bunu mu anladın? Kız sen başkasını seviyorsun. Ölüyorsun Yusuf için. Bak ben sana diyorum. Yusuf'a kavuşman an meselesi. Gel birlik olalım. Ablanın oyunlarını, dümenlerini anlatalım bir bir. Yusuf bir dakika tutmaz o yüzüğü parmağında.
Ben Yusuf'u istemiyorum. Onlar ikisi mutlu olsunlar. Başka bir şey de düşünmüyorum zaten. Hem ben onların mutluluğu için gidiyorum.
Ölümü çiğnemen lazım.
Benim bu işe onayım yok. Sen sormadın ama ben söyleyeyim.
Anne, evlilik diye tutturmuyor muydunuz? Al sana evlilik işte.
Oğlum alalım bir kız dedik ama dul olsun mu dedik. Ha. Üstelik kocasından daha bu sabah boşanmış. Hayır bir rezilliği örtelim derken daha büyük bir rezillik çıkıyor.
Anne, ben de dulum. Ne var bunda?
Sen erkeksin oğlum.
Ne yani? Erkek dul olunca oluyor da kadın olunca olmuyor mu? Anne, ben bu kızı istiyorum, tamam mı? Nikah memuruyla da konuştum. Allah nasip ederse yarın da evleneceğim.
Ay vay başımıza gelenler. Kızım Allah aşkına söyle, toprağa bir şey mi olmuş? Ne diyor Yusuf?
Toprak evleniyormuş.
Ne?
Kimle?
Beni çiğner de geçersen kafanı taşlara vuracağım. Hiçbir yere göndermiyorum o kadar.
Abla bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Beyim, bu kızın aklını başına getir. Bak biri bunu fena üzmüş. Bunun evlenmek gibi bir niyeti yok. Buradan kaçmak için yapıyor. Ben sana söyleyeyim.
Teyze.
Tamam abla sen çık. Çok şaşırdım biliyor musun? Bu karar çok ani, çok mantıksız değil mi sence? Hı?
Toprak. Bak ben Çınar'ı çocukluğumdan beri tanıyorum. Tamam iyi adamdır. Ama sen onu tanımıyorsun ki. Ya bu delilik. Hadi onun niye yaptığı belli. Sen bunu niye yapıyorsun? Niye böyle davranıyorsun ben anlamıyorum ki.
Bir sebebinin olması mı lazım?
Olması lazım tabii. Bak sen güçlü bir kızsın. Sebebin olmadan böyle davranmazsın. Ben de teyzen gibi düşünüyorum. Sen bir şeylerden kaçıyorsun. Toprak söyle bana. Niye gitmek istiyorsun? Bu kararı verdiren ne? Bana geçerli bir neden söyleyeceksin. Yoksa buradan gidemezsin. Vallahi sabaha kadar burada otururum. Şaka yapıyorum zannediyorsun değil mi? Hı? Bana niye gittiğini söyleyeceksin. Göz göre göre hata yapıyorsun. İzin mi vereceğim Toprak?
Ne olur bana bir şey sormayın Yusuf Bey. Ne olur.
Ya sen de hiç hatırımda mı yok benim?
Olmaz mı? Sizin hakkınızı ömrümün sonuna kadar ödeyemem ben. Benim için çok önemli, çok değerlisiniz. Ben sizin mutlu olmanızı istiyorum.
İyi tamam. Söyle o zaman. Toprak biri seni üzmüş, kırmış. Kim yaptı onu söyle bari. Tamam. Tamam söyleme. Ben öğrenmesini bilirim.
En kötü zamanlarımda seninle hayata tutundum ben. Şimdi gidiyorsam sanma ki iyileştim. Ama burada kalmaya devam edersem hepimizin canı çok daha yanacak. Sen de dediklerimi sakın unutma değil mi oğlum? Babanın oğlu olduğunu herkese göster. Onun gibi yüce yürekli, kudretli, iyi bir adam ol. Güçlü ol. Ama her şeyden önce insan ol yavrum.
Girebilir miyim?
Gelsene Münevver.
Halacığım. Toprak annem bizi bırakıp gidiyor muymuş? Duyunca inanamadım. İyi düşündün mü Toprak? Emin misin gitmek istediğine?
Benim için en iyisi bu. Bir yerlerden tekrar hayatıma başlamalıyım.
Cesaretine hayranım, çok güçlüsün. Keşke ben de senin gibi olsam.
Herkesin yaşadığı kendine zor.
Biliyor musun ben Çınar abiyi çok severim. Yani şimdi tabii yüzüne bir hüzün çökmüş ama çok komiktir. Çok da iyi kalplidir. Yani mutlu olacağınıza herkes emin ama kimse gitmeni istemiyor tabii. Belki bencillik diyeceksin ama ben de istemiyorum.
Bazen insan istemese de başka çare yoktur. İnşallah sen hep istediğin yolda yürürsün.
Ben sana bir hatıra vermek istedim. Benim için yaptıklarına minnettarım. Kabul edersen çok sevinirim.
Teşekkür ederim Münevver.
Ben gideyim. Aşağıda görüşürüz.
Hazırlanmışsın.
Hı hı. Akşam üzeri Çınar nikah memuru ile birlikte gelecek. Nikah kıyıldıktan sonra da hemen gideceğiz.
Sen baya baya kararını vermişsin. Hayırlısı olur inşallah.
İnşallah hepimiz için en iyisi bu olur.
İnşallah gitmekle doğru yapıyorsundur Toprak. Çınar'ı sordum Yusuf'a. Çok iyi insan dedi. Maalesef kaderleriniz de benziyor. Kim bilir seversiniz belki bir gün birbirinizi.
Abla, bak ben gideceğim. Kararımı verdim. Ama sana tek bir soru soracağım. Lütfen bana doğru cevap ver. Sen benden kurtulduğun için mi seviniyorsun? Yoksa gerçekten iyiliğimi istediğin için mi?
Benim bir şeye falan sevindiğim yok Toprak. Ben sana söyleyeceğimi dün akşam söyledim.
Bu saatten sonra sen kalsan da gitsen de bir şey değişmeyecek. Yaptıklarınla yeteri kadar kırdın, üzdün beni. Ama ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın. Sen benim kardeşimsin. Canımsın, parçamsın, et tırnaktan ayrılır mı? Zamanla yapılanlar unutulur. Yaralar sarılır. Yarın öbür gün sana bir şey olsa ilk ben koşarım yine.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Annem evleneceğini duyduğunda çok üzüldü. Kadın bütün gece kızın bilmediği bir adamla evleniyor diye gözyaşı döktü. Bana da ısrar etti Toprak'la konuş diye. Lütfen aşağı indiğinde annemle konuş. Bunun kendi kararın olduğunu ona söyle. Kadın rahat etsin.
Ben bir şey anlamadım ki. Dışarıda diye geldiler. Seni alıp götürüyorlar. Ne olur birkaç gün daha kalsaydınız.
Anneciğim, böyle olmasını ben istedim. Ha şimdi 3 gün sonra nasıl olsa gideceğim.
Toprağım. Kendinle birlikte canımdan da bir parça alıp götürüyorsun.
Anne yapma böyle ne olur. Hem bak ben yine gelirim. Siz de ziyaretime gelirsiniz.
Toprağım.
Babacığım, anneme iyi bak olur mu?
Merak etme kızım, gözün arkada kalmaz.
Toprakçığım. Hayra gel kızım ha. Huzurlu ol inşallah. Rüzgarı da merak etme. Ben sana onu getireceğim. Söz.
Allah sizden razı olsun. Münevver. İnşallah hep mutlu olursun.
Sen de inşallah çok mutlu olursun.
Teyzeciğim, böyle yapma ne olur. Gözyaşıyla uğurlama beni.
Canını yerim ben senin Toprak. Şimdi ağlıyorum ama küsüm sana.
Küsme ne olur.
Toprağım.
Yusuf Bey, her şey için çok teşekkür ederim. Benim için yaptıklarınızın hakkını ölene kadar ödeyemem. Çok sağ olun. Eğer siz olmasaydınız Nazlı'nın arkasından ben de ölürdüm. Ama siz bana yaşamak için bir sebep, tutunacak bir dal verdiniz. Hakkınızı helal edin.
Sen hakkını helal et. Benim oğlum analık ettin. Ben senin hakkını ödeyemem. Çınar, sana kardeşime emanet ediyorum. Bunu böyle bil.
Merak etme. Emanetin başımın üstüne.
Sen de sakın yalnız kalacağım diye üzülme. Ben Havva'yı alıp geleceğim. Tamam mı?
Havva nerede ayol?
İnşallah çok mutlu olursun. Her şey gönlünce olsun.
Sağlıcakla kalın. Her şey için teşekkür ederim. İstanbul'a da bekleriz.
Hadi Allah yolunuzu açık etsin.
Güle güle.
Toprak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.